Gezi isyanı yaşandı değil mi? Gezi isyanı bu coğrafyadaki belki tarihte hiç yaşanmadığı düzeyde bir halk isyanı niteliğiydi. Yani bütün coğrafyada alanlara çıkıldı ve işte ayaklanmaz denilen, isyan etmez denilen halk isyan etti. Yani hep böyledir ya. Bu ülkede kimse isyan etmez, kimse sokağa çıkmaz, halk işte sürekli işte yakınır ama ayaklanmaz, isyan etmez denen bir coğrafya burası ve Gezi isyanı patlak verdi. Ve herkesin dünyası değişti. Hepimizin dünyası değişti. Yazdıklarımız değişti, konuşmalarımız değişti, sloganlarımız değişti, düşünme biçimimiz değişti. Fakat sonra ne oldu? Bakın sonra ne oldu? Gezi daha ileri taşınabilir miydi? Taşınabilirdi. Buna hazırlıksızdık biz ve bu hazırlıksızlık hali Gezi'yi olabileceği yere kadar taşıyamadı. Yani bu coğrafyada gerçek bir değişimi sağlayamadık. Yani AKP'yi mesela o dönem ne yaptık? Dedim ki AKP evet zayıfladı, sendeledi ama AKP yenilmedi. Ayakta durdu. Şimdi bunu şundan dolayı söylüyorum. Eğer bir olumlu gelişmeyi doğru değerlendiremez isek sonrasında tam tersi karamsarlıklar açığa çıkar. Gezi'den sonra hatırlayın, bu sefer şöyle demeye başladı insanlar. Ya Gezi bir defa oldu ama bakalım bir daha olur mu? Kesin olmaz. O bir kere o andı, oldu falan. Bakın edebiyat buna dönüştü. Şimdi de aynı şey gerçekleşebilir. Eğer doğru anlamaz ve doğru görevleri kavramazsak eğer. Bundan dolayı söylüyorum. Umut dediğiniz şey somut bir şeydir. Öyle uhrevi bir şey değildir. Umut dediğiniz somuttur. Yani sizin bütün hazırlığınız vardır. Spor ayakkabınızı giymişsinizdir, eşofmanınızı giymişsinizdir ve koşacaksınızdır. Yani somuttur. Şimdi spor ayakkabı giymezseniz topuklu ayakkabıyla koşamazsınız. Yani ne kadar umutlu olursanız olun, ne kadar sportmen olursanız olun koşamazsınız. İşte umut dediğiniz şey somut. İşte o hazırlığı yaparsanız umut açığa çıkar. Şimdi bizim açımızdan da budur. Şimdi umut var mı? Var. Niye var? Çünkü kazanmışız. İşte kayyumları göndermişiz. Van'da darbeyi engellemişiz. Batı'da bu sömürü soygundan beslenen bu suç şebekesini kaybettirmişiz. Yani bu AKP'nin müteahhitleri, o beşi çeteler sadece AKP'nin belediyelerinde mi palazlanıyorlar? Bu cemaatler, tarikatlar sadece AKP'nin belediyelerinde mi besleniyorlar? Hayır, değil. Kesinlikle değil. Bunu herkes çok iyi biliyor. Şimdi demek ki bu beklenti haline çıkıp bu umudu hemen örgütlü hale getirmek lazım. İşte bu örgütlü halde o yüzden diyorum mesela Kürt halkı kazanmıştır. Net söylüyoruz, ağız dolusu söyleyebiliyoruz. Niye söyleyebiliyoruz? Çünkü halkın kendi örgütlü gücüyle kazanıldı. Kendi programı kazandı. Şimdi orada bizim belediyelerimiz demokratik halkçı belediyecilik nasıl yapılır bir kez daha gösterecekler. Somut. Başarırız, başaramayız. Başaramazsak tartışırız. Ama somut. Kazanım somut. Batı'da bunu diyemiyoruz. O yüzden umudun kendisini ne kadar örgütleyebilirsek yarın için bunları